Bizi seç örümcek. Örümcek lütfen bizi seç. Haydi. Hadi bizi seç. Beni seç. Oha seçti çak. O da gitti. <laughs> Takipçi de gitti.
Az sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Bugün Roblox Spider oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Örümcekler var böyle. Örümcekler geliyor. Onları yakacağız. Örümcek mi olacağız? Acaba Roblox karakter mi olacağız bilmiyoruz. Onun için ne yapıyoruz? Play'e başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi konsey toplanacak. Konseyde örümcek seçimi yapılacak. Acaba kim örümcek olacak? Ben çok merak ediyorum. Sence kim olacak?
Adim.
Evet, Kurtlar Vadisi pusu gibi konsey dönüyor. Örümcek kimi seçecek? Spider-Man kim olacak? Örümcek geliyor. Kimi seçsem diye bakıyor, sağa bakıyor, sola bakıyor. Hadi bizi seç. Seçmedi. Beğenmedin bizi. Bizi beğen, bizi. Aa, kızı seçti. Sarı kızı. Aa, sarı kızı örümcek yaptı. Yandık. Arkadaşlar kaçmamız lazım. Bir gün Hacı abimizle, ak saçlı <laughs> dayımızla beraber kamp yapıyorduk.
Yani
Kamp ateşini tutuyorduk böyle.
Hay Hacı Keştayn'la
Evet. Hacı dayı bir gün eski anılarını anlatıyordu. Dostum ben geçmişte çok ateş yaktım. Sen daha yeni öğreniyorsun. Elimizde de marshmallowlar var. Marshmallow kızartıyoruz.
maş.
İnsan sucuk mucuk kızartır. Evet, bir anda karanlıkta burnuma bir kötü kokular geldi diyor. Ama hiçbir şey olmayabilir. Ben bir bakacağım diyor. Gidiyor.
Ama örümcek gel.
Dayı da tecrübeli gidecek yani.
Ya çok.
No! No! <laughs> Bağırıyor. Aa, gitti dayı. Aksaçlı dayımız gitti. Ve sahnemiz başladı arkadaşlar. Hadi gidelim.
Bu çocuk öbürleri nerede? Öbür çocuklar nerede?
Buralardadır. Acaba kim örümcek? Eyvah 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 arkadaşlar. Her yer örümcek ağı. Şu gizli kapıyı açmamız lazım arkadaşlar.
Oraya oradan çıkıyoruz, gidiyoruz değil mi? Oraya aç
Aa, gizli bir yer bulduk. Bu ne? Aldım crowbar. Bu ne?
ve bir merdiven.
Merdiven.
Ama merdiven koyacağız.
Ama merdiven mi koyacağız?
Hı, gidelim.
Aa, kaçmamız için. Bir dakika.
Hayır hayır koyacağız. Mavi anahtarı gidip
Aa, örümcek geldi. Örümcek, örümceğe bak. Ona gollara bak. <laughs>
Bak örümcek nasıl?
Örümcek geliyor. Bir de zıplayamıyoruz arkadaşlar. Bunda zıplama özelliği yok. Diğer Roblox'lar gibi değil, haberiniz olsun. Eyvah eyvah eyvah. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çık.
Oha!
Aa, çıkamıyorum da.
Bu ne?
Bizi kilitledi mi buraya örümcek? Abi hiçbir yere giremiyorum. Crowbar'ı alsam acaba açabilir miyim? Aç. E, crowbar'la aç. Bir işe yaramıyor ki crowbar. Bura ne?
Aa, bir şey yazıyor.
Aa, anahtar var.
Bir şey yazıyor orada. O, burada bir şey yazıyor.
Tamam. Bir şey yazıyor. Anahtar aldık arkadaşlar. Anahtarla bir kapı açabiliriz. Sarı kapı neredeydi?
Hmm. Sarı. Bilmiyorum.
Aa, örümcek geliyor.
Örümcek adam.
Eyvah, yukarıda. Örümcek bizi görmesin.
Oo.
Şu kapıyı açabiliyor. Aa, ağ atmış. Allah Allah, geliyor geliyor geliyor.
Allah Allah dedin Genç Osman.
Eyvah. Eyvah. Kaç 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 kaç. Allah, köşeye sıkıştım.
Bye bye.
Aa, baksana kollara bak, kollara bak, gelme. Git buradan. Git.
No cap please no. Bak pusu kur.
Hayır, gelme. O değil de şu e, kırmızı tuşları mı çalışacağız acaba? Ben anlayamadım. Gitti mi o?
Ölüyorsun.
Bak bak, pusuya atıyor bak orada.
Bye bye bye.
Bunker diyor. Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi biz? Ya o değil de ben bunu yakalanırsam kurtulabilir miyim? Onu merak ettim sadece. Sadece merak ettiğim şey o. Yakalanalım mı sence?
Hadi yakalanalım, bye bye.
Ah! Ah!
Bye bye.
Ah! Eyvah!
<laughs> Dövüyor. Baksana nasıl dövüyor.
<laughs> Böyle böyle. <laughs>
Ama
Oyun bitti. Olacak. Az sonra. Daha demin sarı kız oldu değil mi? Şu sarı kız mı oldu? Başkası mı oldu gerçi?
oldu.
Hadi lütfen bize gel. Beğenmedi bak bak. Örümcek beni beğenmedi, gördün mü? Maviye mi gidecek acaba? Hadi. Ya yavrum bize gelseydin ya. Aa gitti. Aa, aa, aa. Bak şimdi kolu bacağı çıkacak altı tane. Böyle yapıyor. Böyle sanki kolu bacağı çıkıyor her yerden bu ara.
Şimdi bizim vahşi dayımız.
<laughs>
Vahşi dayımız.
Dayıcığımız hala da marshmallow pişiriyor. Ah dayıcım ah. Ben sana ne hikaye anlatırdım da öleceğim birazdan. <laughs>
Ama yazık yani, Allah korusun. Püh be.
Ya niye ayrılıyorsun ki?
He, örümcektir belki.
Aa geldi geri.
Heh. Belki örümcek o. Nereden? Bak Sektek'te buradaki gibi onlar yine örümceğe dönüşecek. Aa bak kız yeşil anahtar vurdu.
Gerçekten mi? Aa buldu hakikaten. Bak bu kız akıllı. Aferin kız.
Aa!
Vay.
Burada sarı anahtar falan var.
Pil.
Pil diyor. Şu kolu kaldıracağız.
Heh, heh. Bir tane daha değişik var.
Ha.
Al onu.
Ben sarıyı aldım. Bir tane daha yeşil var aynen. Ama sarıyı alalım biz.
Yeşil.
Çünkü yukarıda. O ne? Aa, şuradaki kapı açtı çocuk. Aferin sana. Gizli bir geçit var arkadaşlar.
Hadi hadi girelim mi?
Bilmiyorum ki girmemiz mi gerekiyor?
Ya girelim belki bir aksiyonlar yaşarız.
Aa, atladım. Tamam. Aa, buraya anahtar lazım. Anahtarla gireceğiz buraya.
Yok artık.
Vay artık.
Vay artık.
<laughs> Ama biz örümcek bulmadan acilen şey yapmamız lazım.
Yok artık.
Şu sarı anahtarı kullanmamız lazım.
Aha, örümcek orada. Sel.
Geliyor. Kaç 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 kaç.
<laughs> O nasıl bir tip?
Gelmiyor değil mi? Bir dakika. Aç şu anahtarı. Tamam.
Oh yeah.
Aa, bu ne?
Dur bir. Ne yazıyor? Du. Du.
Tamam.
Dut. He.
Ready diyor. Bir.
O. U.
Out. R P out. O ne?
He. Örümcek spreyi.
Örümcek sprey mi?
He, bak örümcek işareti görüyorum.
Aa, çok iyi. Hemen kullanalım o zaman.
Örümcek spreyi.
Dur.
Selamünaleyküm. Gel. Gel. Hadi gel.
<laughs> Örümceği ters çevirdik.
Örüm. No cut please no. Şu an örümcek orada.
Örümcek spreyini bulduk. Sıktık. Şimdi o baya bir canı sıkıldı.
Cut please no.
Kara kara düşünüyor ne yapsam ne etsem diye.
A.
Aa, tuvalet falan da varmış. Tuvaleti ne yapacağız ya?
Tuvalet.
Tuvalet zamanı mı?
Örümcek, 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 örümcek.
Geliyor mu yine?
Örümceği gördüm.
Aa, burada bir gizli geçit bulduk.
He. A.
Bak kıza bak, kıza bak sen. Akıllı kız. Aferin sana. Bu ne? Al kırmızı anahtar işte. Kırmızı anahtar var.
He. Ya bence sprey harcama ama o kendini harcıyor çünkü süresi de var.
Ama bence kırmızı anahtar alalım. Çünkü kırmızı anahtar lazım olacak bize. Anladın mı? Arkadaşlar kırmızı anahtar nereye açıyor biliyor musunuz?
Mor anahtar.
Aa, moru alalım. Moru alıp şuraya açalım.
Yerini biliyor musun?
Evet, şurası işte.
He.
Ama açmıyor.
He.
Aa, şurayı çalıştıracağız. Ama onun için de pil lazım.
Çalıştırırsa pil. Sonuncu pil burada. Heh.
Aa, pili buldu çocuk. Ben de mor anahtarı alayım.
Bay bay.
Güzel. Ve açılıyor.
Ve gidiyoruz.
Şampiyon. Çak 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 çak. Bu sefer yaptık.
Şampiyon.
Aa, bota bindik gidiyoruz. Biz niye tek başımıza gidiyoruz?
Hayır, öbür, öbürleri de gidiyor çünkü orada tek başımıza olmamız gerek.
Ve çıkışı kazandık arkadaşlar. Spider-Man modunu kazandık. İlkinde yenilmiştik ama bu sefer yendik. Hadi bir maç daha atalım.
Bakalım.
Ama örümcek ol- olsak bir de çok güzel olacak ya. Hadi örümcek bizi seç. Örümcek bizi seç. Lütfen bizi seç. Bizi seç örümcek. Örümcek lütfen bizi seç. Haydi. Hadi bizi seç. Beni seç. Oha, seçti. Çak.
<laughs> Şimdi ben onlara ne tuzak kurarım, ne tuzak kurarım. Arkadaşlar bitti onlar, bitti. Of.
Biz şu an uyuyoruz.
Şimdi bak yirmi saniye sonra başlıyor maç. Ya. <laughs> Çıkamıyoruz, kollara bak ya. Biz Spider'ız. <laughs>
Aa nasıl atılıyor bak böyle bak hayır bak.
C T R'li. Ben ben kapılara bırakacağım oğlum.
Bak böyle çık diye atıyor ya örümcek adam.
Örümcek adamdaki gibi atmıyor bu işte. Sıkıntı o.
Heh.
Ve başladı. Evet arkadaşlar, onları var ya acayip yakalayacağız. Şuna baksana ya. Ne kadar korkunç. Şuna bak bak bak. Kollara bacaklara bak.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm, biz geldik. Nasılsınız? Bak şuraya bak, bırak bırakacağım. Hop. <laughs> Buradan geçemeyecekler. Yakalanacaklar. Din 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 din. Hop. <laughs> Oy, tam buraya bırakacağım bak. Kafayı yiyecekler şimdi. Çıkamayacaklar. <laughs> Ay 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 ay. Ay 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 ay. Şimdi bak onları iş yaptırmayacağım.
Hoppa baba.
Gelsene. Hadi gel. Hadi. Hadi. Bak şimdi onlara tuzak kuracağım yine bir tane daha. Çok müthiş tuzaklar kuracağım. Kafayı yiyecekler. Bak şu atlama yeri var ya. Şu atlama yerine de tuzak kuracağım. Burada yakalanacaklar. Tamam mı? Onlara fırsat vermeyeceğim. <laughs> Aa, yakalandı bir tanesi. Dur dur hemen yakalayayım. Dur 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 koş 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 koş. Kaçma kaçma kaçma. Ah kaçtı. Bir daha koyayım dur. Hop. Tamam. Ben şöyle pusayım ona. Pusuda, pusuda kalayım. Şimdi gelecekler onlar zaten. Aa, buraya da yakalanmışlar. Tüh. Şuraya bir tane daha koruyayım.
Ya gitti abi. Ay boş boşuna yatırdın. Selamünaleyküm takipçim.
Aa, sıfır tane şey kaldı. Woo! Woo! <laughs> Kafayı yiyecekler şimdi bak. Lay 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 lay. <laughs> Gelin hadi. Bekliyorum sizi. <laughs> Hadi gel gel. Geçiyorum hadi gel. Hadi gel. Gel.
Heh, hadi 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 yakala.
Dur dur bilerek yapıyorum bilerek. Hadi be. Baga girdik. Baga girdi ya.
Hı.
<laughs> Bir tanesini yakaladım. Çatıya çıkmanın yolunu bulmuşlar. Aferin onlara. Güzel oynadılar ama.
A atsana A. Yani tırmanabilirsin. Selamün aleyküm.
İkincisi de gitti. Ah. Tamam. Hop. O da gitti. Tamam.
Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.
Takipçimize pusu kurarım.
Takipçiye pusu kuracağım zaten. O da gitti. <laughs> Takipçi de gitti. Şimdi tek kişi kaldı.
Ya.
O da şurada bir yerdeydi galiba. Sen de gittin.
Bay bay.
<laughs> Bay bay. Kaç kişi kaldı ya? Bu da son muydu?
Öbürü çatıda.
Aha şurada bir kişi daha var. Bak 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 şurada bir kişi kaldı. Onu da köşeye sıkıştırayım şöyle.
Sadece bir dakika.
<laughs> O da gitti.
Ve Spider kazandı.
Ve Spider mı kazanıyor? <laughs> Çak. Evet, örümcek de olduk. Kazandık. Evet arkadaşlar, Roblox'ta iyiyiz yani. Gelirsiniz siz de Spider-Man böyle oynarız. Spider oyunu. Güzeldi. Yedik biçtik onları. Nasıl yiyor böyle? <laughs> Hapur gibi değil mi?
İki kere oyun kazandık.
İki kere değil, üç kere, dört kere kazandık.
Üç kere oyun kazandık. Bir tane de Spider'la kazandık.
Evet, bir tane de örümcek olduk ama örümceğe son verdi bize. Örümceği de yendik. Örümcek olup onları da yendik. Süper. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay, görüşürüz.
Bay bay. Çok güzel oynadık.
Kendinize iyi bakın.
Hadi like de atın.
Evet. Like da atın.
Örümceklere dikkat edin. Benim gibi oradan düşmeyin. Çok sıkıydı ama.
Aynen.
Hastaneye gittik. Röntgen çektirdik.
Yusuf yüksekten düştü. Garajın orada. Biraz canı yandı ama iyi şu anda. Böyle ayağa takılıp düşebiliyor insan. Dikkat edin, tamam mı?
Sadece
Biraz canı yandı. O da yemek yedikçe böyle güçlenecek, kendine gelecek.
böyle.
Süper olacak. Hadi.
Süper. Bay bay.
Bay bay.